Herkese merhabalar. Allah. Merhabalar derken düşüyordum. Bu videonun izlenmeyeceğini biliyorum. Ama canım sıkıldı. Şimdi tarla suluyorum yine. Burası dedemin hobi bahçesi. Şöyle narlar var. Zeytin var, erik var, şeftali var, kayısı var, kiraz var. 5-6 çeşit erik var. Ceviz var. Vişne var. Muşmula var. Cennet elması var. Aklınıza hangi çeşit meyve gelirse. Aa, bunları toplamamışlar, kurumuş. Pırışmış. Gözükmüyor ki. Evet. Kısa bir video olacak. Burası 3 dönüm. Sulanıyor. Kendi halinde. Nereden sulanıyor? Kanaldan sulanıyor. Kanalı göstereceğim. Kanal barajdan geliyor. Menderes'ten değil. Ya adı güzelden geliyor ya Cindere'den, emin değilim. Adı güzelden geliyor olması lazım. Şöyle. İnşallah nettir. Çok da yaklaşmayalım. Yılan vardır buralarda. Su kenarı. Şöyle komple kanal. Bayağı büyük bir kanal. Kanal baraj suyu yani. Yaklaşık bir haftadır sulanıyor. Ya sulanıyor dedim. Bir haftadır akıyor. Barajda su az diyorlar. En son %18, %19 oranında bir su vardı. Bir haftadır akıyor. Anlam veremedim. Normalde 3 gün sonra keserlerdi. Suya şöyle iki tane su motorumuz var. Biri 3 beygir. Biri de 3,5 beygir olması lazım. Bir bakalım. Yanlışlık olmasın. Elektrikli su motoru. Ha, 1,5 beygirmiş. Bu da 2 beygir. Zaten o daha fazla akıyor. Şöyle aşağıdan çekiyor borularla. Ha, güzel bir bahçe. Bizim bir de şey var. Dinamo. O bayağı büyük. Şu an orası da çalışıyor. Birazdan gidersem burayı da göstereyim. Orada neyse, orada gidince öğreneyim. Orası bayağı büyük çünkü. Orası da dedemden miras kaldı. Öbür dedemden. Rahmetli dedemden.
Dediğim gibi komple meyve bahçesi. Canım sıkıldığı için başlatayım dedim. Şöyle ağaçlar. Ne ağacı ben de bilmiyorum. Şu Allah. Bilenler yazsın, ben de bilmiyorum. Şahsen Allah sinek ısırdı. Ben de bilmiyorum ne ağacı. Sonra hem su sulamışım bakalım. Bunlar erik. Şeftali, incir, tüysüz şeftali, muşmula, erik, bir çeşit erik daha. Bu da bir çeşit erik. Hatta bir tane olmuş, morarmış. Mor erik bu. Alalım.
Güvenmiyorum ya.
Evet arkadaşlar, şansınıza dayım varmış. <laughs> Şimdi gerekli bilgiyi verecek size. Şöyle. Şimdi şunlar büyük dinamo. Arkadaki küçük dinamo. Şu gördüğünüz boru. Kaçlık, kaç beygir, şimdi hepsini soracağız. Bunlar da kanaldan çekiyor. Şura elektrik panosu. Evet dayı. Şimdi bu dinamolar kaç beygirlik?
Biri 220 beygir, biri 150 beygir.
Büyük olan 220 beygirmiş. Şu çalışan 220 değil mi? Çalışan 220'ymiş. Arkadaki 150'ymiş. Kaçlık boruydu dayı bu? Kaçlık boruydu o?
8'lik.
8'lik boru. Kaç inç oluyor şimdi bu 8'lik? Biliyor musun?
8 225'lik.
8'lik 225'lik oluyormuş. Yani buradan basıyor, dolduruyor. Yolda da patlak var herhalde. Su aşağı doğru akıyor. Dayım.
Bizim yediğimiz bu su değil. Onu sen ala indi.
Hayır, bu kaçak su ya.
Havalandırma.
Ha, havalandırma. <laughs> Bizim verdim su bu olur mu dayı, koca makine çalışıyor.
Dedim öyle anla bir de.
<laughs> Yok yok arkadaş.
160 kilowatt elektrik yakıyor.
He?
Saatte 160 kilowatt elektrik yakıyor. Büyük dinamo.
Saatte 160 kW elektrik yakıyor. Bayağı yapıyor değil mi o zaman? Saatte kaç para yakıyor şimdi?
Saatte hemen hemen 600 milyon vuruyor.
Saatte 600 TL elektrik yakıyor arkadaşlar. Beraber 600 falan geçiyor işte. Hepsi beraber 630'u falan yakıyor. Bu su şeymiş, havalandırma yani, bizim makineden çıkan su değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Evet, bu kadardı. Bunu videonun sonuna eklerim demiştim. Kendinize iyi bakın. Dayım sıkı takipçim bu arada arkadaşlar. Onu da takip edin. İbrahim Bayar. Buharkent'ten. Bir işiniz olursa ulaşabilirsiniz. Bay bay. Kanalıma abone olursanız, video like atarsanız sevinirim. Kanalı çok boş bırakmayın arkadaşlar. Ben çok video atamıyorum ama siz zahmet bana destek olun. Böyle de kendinize iyi bakın. Bay bay.